Merhaba arkadaşlar, eşitsizliklerin ikinci videosunda e, karşınızdayız. Burada çok kısa tutacağım. E, ben aslında diğer dersle de aynı anda anlatabilirdim ama bunları yazmak vakit alıyor. Videoda da e, o kadar vaktimiz yok. <clears throat> O yüzden hızlı hızlı geçsin diye bir video daha çekiyoruz. E, buna benzer sorular mutlaka karşınıza denk gelecek. E, o yüzden e, eşitsizliği beraber yazalım. bir eksiği beşten küçük olan sayılar. Şimdi biz bu sayıyı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. X. E, bu sayının bir eksiği diyor. Eksi bir. Küçük olacakmış. Ya beşten küçük olacakmış. Küçüktür beş. E, umarım bunu anlamışsınızdır zaten. E, sayılar bilmiyoruz. X. bir eksiği x eksi bir. Küçüktür diyor. Küçüktür işareti koyduk. E, kimden? beşten. Bu kadar. Devam edelim. üç katı eksi beşten büyük sayılar. üç katı, yani bir sayı x. üç katı üç x büyük olacakmış. O zaman ok sola doğru geldi. Yani ağzı ona doğru baktı. Kimden? Eksi on beşten. Bu da bu şekilde. <clears throat> on fazlası yirmi veya yirmiden büyük sayılar. yirmi veya diyor. Demek ki orada dahil. yirmiden dahil olacak. Bir sayımız var. X. on fazlası x artı on. Ee, büyüktür diyor. Büyüktür. Kimden? yirmi veya yirmiden eşit daha büyük diyor. yirmi veya yirmi demek, yirmiden büyük ne demek? Ee, dahil demek. yirmiyi dahil ediyoruz demek. Bu da bu şekilde. Yarısı en az on beş olan sayılar. En az on beş olacakmış yani illa on beşi vurgulayacakmış. Demek ki on beş dahildir burada. Yarısı bir sayı x, yarısı x bölü iki. Ee, en az, en az ne demek burada? <clears throat> En az on beş olacak. Demek ki on beşten daha yukarıları da olur. En düşük limitimiz en az on beş. Demek ki daha yüksek olabilirmiş. Ee, büyük eşittir on beş. on beş olur, on altı olur, on yedi olur. En az on beş olacak ama. Daha sonrası üstü kabul. on altı, on yedi, on sekiz diye. Bir asansörün en fazla on kişi taşıması. <clears throat> Ee, bir asansörde kaç kişi var? X kişi var. Bu X kişi e, en fazla on kişi taşıyorsa on kişiden az olacak. on dahil. on kişiyi taşır, dokuz kişiyi taşır, sekiz kişiyi taşır. Asansördeki kişi sayısı X e, küçük eşittir on. E, en fazla on kişi taşıyor. on birinci kişi binemiyor. Bu eşitsizliğe dahil değil. on olabilir. ondan küçük de olabilir. E, umarım eşitsizliğin mantığını anlamışsınızdır ilk videoda. Bir sonraki videoda işlem yapacağız. E, buna uygun çalışma soruları mutlaka vereceğim. Onları mutlaka deftere yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.